Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nden yarınların Sakarya'sını inşa etme vizyonuyla hayata geçirilecek devasa bir proje. Darıçayırı Barajı. Şehrin kuzey bölgesinde sıfırdan inşa edilecek Darıçayırı Barajı üzerine kurulacak hidroelektrik santrali ile yılda altı gigawatt elektrik üretilecek. Böylece şehrin enerji ihtiyacına ciddi oranda katkı sağlanmış olacak. Darıçayırı Barajı sayesinde şehrin en değerli varlıkları olan su kaynaklarımız da koruma altına alınmış olacak. Aynı zamanda bölgede meydana gelen su taşkınlarının da önüne geçilmesi sağlanacak. Yıllık içme suyu üretim hacmi kırk milyon metreküp olan Darıçayırı Barajı'yla şehrin kuzeyinde yer alan Söğütlü, Ferizli, Kaynarca ilçelerimizin temiz ve kesintisiz içme suyuna erişimleri sağlanacak. Aynı zamanda hali hazırda mevcut olan ve gelecekte kurulacak sanayi tesislerinin içme kullanma suyu ihtiyacı karşılanacak. Yap işlet devret modeliyle hayata geçirilecek Darıçayırı Barajı, orta vadede karşılığını bularak kendini amorti edecek ve Sakaryalıların mülkü olacaktır. İsale hatları, arıtma tesisleri, hidroelektrik santrali ile bir bütün olarak ele aldığımız barajımız şehrimize hayırlı uğurlu olsun. Ekrem Yüce, Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı.